Milli maç arasını değerlendirmek için P T T birinci Lig ekiplerinden Karşıyaka ile Balıkesir Atatürk Stadı'nda bir hazırlık maçı oynayan Balıkesirspor, rakibine her iki yarıda attığı gollerle iki bir mağlup etti. Akhisar Belediyespor maçı kadrosundan Kulio, Kulusic, Kerem Can Akyüz, Sercan Yıldırım, İlhan Depe, Alenzinho, Jabi ve sakat Ronald Vargas'tan yoksun kadroyla sahaya çıkan Balkesler maça Zeki Ayvaz, Uğur Akdemir, Bülent Cevahir, Abdülhamit Yıldız, Hasan Hatipoğlu, Santos, Eray Ataseven, Muğdat Çelik, Sinan Uzun, Burak Çalık, Ali Öztürk on bir ile başladı.
kırk beş artı iki de tamamlandı ve ilk yarıyı bitiren düdüğünü çalıyor karşılaşmanın hakemi Bülent Yıldırım.
İlk yarım saatte eline geçirdiği fırsatları değerlendiremeyen Kırmızı Beyazlar otuz ikinci dakikada Muğdat'la bir sıfır öne geçti. Bülent Cevahir'in ortasına iyi yükselen Sinan Uzun'un kafa vuruşunu tamamlayarak filelere gönderen Muğdat, Balıkesirspor'u bir sıfır öne geçirdi. Karşıyaka bu gole otuz sekizinci dakikada Onur Okan'la cevap verdi. Mehmet Sıddık İstemi'nin pasıyla gol pozisyonuna giren Onur Alkan topu filelere göndererek müsabakada eşitliği sağladı. İlk yarı bu skorla tamamlandı.
Mustafa Sevgi'nin pası yerden Muhammed Reis. Mustafa Sevgi. Kari Kari penaltı beklentileri devam diyor karşılaşmanın hakemi.
İkinci yarıda dakikalar yetmiş altıyı gösterirken Balıkesirspor bir serbest vuruş kazandı. Topun başına geçen Burak Çalık'ın ceza sahasına yaptığı ortaya iyi yükselen ve topu kafayla filelere gönderen Hasan Hatipoğlu Balıkesirspor'u iki bir öne geçirdi. Bu dakikadan sonra her iki takım da gol üretemeyince müsabaka iki bir Balıkesirspor'un üstünlüğüyle bitti. Torku Konyaspor maçı hazırlıklarını sürdüren Balıkesirspor yedi Eylül Pazar günü saat on dokuzda Balıkesir Atatürk Stadı'nda Eskişehirspor'la bir hazırlık karşılaşması daha oynayacak. Altı Eylül Belediyesi Kurtuluş Haftası etkinlikleri kapsamında Best Balıkesir Basketbol, Mersin Büyükşehir Belediyespor, Sokkar Petkim ve Gediz Üniversitesi takımlarının katıldığı altı Eylül birinci Kurtuluş Kupası Basketbol Turnuvası dün başladı. Vali Ahmet Turhan, Altı Eylül Kaymakamı Bayram Gale, Altı Eylül Belediye Başkanı Zekai Kafaoğlu, Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürü İlhan Aslan'ın da izlediği müsabakalarda günün galipleri Gediz Üniversitesi ve Best Balıkesir Basketbol takımları oldu. Saat on altıda karşı karşıya gelen Gediz Üniversitesi Petkim maçını yetmiş bir yetmiş kazanan Gediz Üniversitesi turnuvaya galibiyetle başladı. Saat on sekizde oynanan Best Balıkesir Basketbol Mersin Büyükşehir Belediyespor'un maçındaysa Best'in tartışmasız üstünlüğü vardı.
Oldukça düşük yüzdeyle oynamasına rağmen gülen taraf Best Balıkesir Basketbol oldu. Yenilenmiş kadrosuyla rakibini altmış sekiz elli yenen Best, turnuvada kendisine destek veren taraftarlarını galibiyetle selamladı. Turnuvada bugün saat on altıda Mersin Büyükşehir Belediyespor Gediz Üniversitesi, saat on sekizde Best Balıkesir Basketbol Petkim maçları oynandı. yedi Eylül Pazar günü oynanacak maç programı ise şöyle. Saat on dörtte Petkim Mersin Büyükşehir Belediyespor, saat on altıda Gediz Üniversitesi Best Balıkesir Basketbol. iki bin on beş U yirmi bir Avrupa Şampiyonası elemeleri yedinci gruptaki yedinci maçında deplasmanda Malta ile karşılaşan Ümit Milli Takımımız Balıkesirsporlu Okan Alkan'ın ilk on birde forma giydiği ve doksan dakika oynadığı maçı üç sıfır kazandı. İrlanda Cumhuriyeti Futbol Federasyonu'ndan Neil Doyle'un yönettiği karşılaşmayı Ömer Kahveci, Okan Alkan, Yusuf Erdoğan, Ahmet Çalık, Hakan Cinemre, Alparslan Öztürk, Emrah Başsan, Salih Uçan, Ömer Ali Şahiner, Muhammed Demirci, Kerim Koyunlu on bir ile başlayan Ümit Millilerin gollerini on bir ve kırk sekizinci dakikalarda Emrah Başsan, seksen üçüncü dakikada Muhammed Demir attı. Milli takımımızın mücadele ettiği yedinci grupta yapılan günün diğer maçında İsveç Yunanistan'ı üç sıfır mağlup etti. Grupta oynadığı yedi maçta dört galibiyet, bir beraberlik, iki de mağlubiyet alarak on üç puan toplayan Ümit Milli takımımız on beş puanla lider durumdaki Polonya, on üç puan ve averajla ikinci sırada yer alan İsveç'in ardından üçüncü sırada bulunuyor. Grubundaki son maçında dokuz Eylül Salı günü deplasmanda İsveç'le karşılaşacak Ümit Millilerimiz bu maçı kazandığı takdirde grupta puan farkıyla ikinci sıraya yükselecek. elli iki takımın on grupta sekizi beşerli, ikisi altışarlı olmak üzere mücadele ettiği eleme turu maçları sonunda grup liderleriyle tüm grupların en iyi dört ikincisinden oluşan on dört takım playoff'lara yükselmeye hak kazanacak. Playoff karşılaşmaları sonunda rakiplerini eleyen yedi takım Haziran iki bin on beşte Çek Cumhuriyeti'nde yapılacak finallere katılmaya hak kazanacak. Şampiyonaya ev sahipliği yapacak Çek Cumhuriyeti finallere direkt olarak katılacak. Balıkesirspor'un iki bir mağlup olduğu Akhisar Belediyespor maçında Alanzinho'nun otuz altıncı dakikada attığı gol otoritelerce haftanın golü seçildi. altıncı dakikada bir sıfır mağlup duruma düşen Kırmızı Beyazlıların otuz altıncı dakikada beraberliği yakaladığı bu golde İlhan Depe'nin Ahmet Cebe'den sıyrılıp ceza sahasına ortaladığı topu Alanzinho ceza sahası içinde gelişine yatarak düzgün bir vuruşla kaleci Emrah Tuncel'in yanından topu ağlarla buluşturmuştu. Pozisyon alma ve vuruş tekniği olarak birinci sınıf bir gole imza atan Alanzinho Eskişehirsporlu Hürriyet Güçer'in Torku Konyaspor maçında uzaktan attığı, Gaziantepsporlu Muhammed Demir'in Sivasspor maçında takımına kazandırdığı, Torku Konyasporlu Gabriel Torje'nin Eskişehirspor maçında savunma kalabalığındaki beceri kokan golü, Galatasaraylı Burak Yılmaz'ın hazırlanış ve vuruş tekniği olarak Bursaspor maçında attığı dikkat çeken golü kıyaslandığında haftanın en güzel golüne imza atarak taraflı tarafsız herkesin alkışını aldı. Alanzinho'nun attığı bu jeneriklik golün sezon bitiminde yılın golü adayı da olabileceğini vurgulayan otoriteler, ilerleyen haftalarda Brezilyalı futbolcuya özgü bu tür golleri sıklıkla görülebileceğini vurgulayarak Alanzinho futbolu özlemiş, Balıkesirspor'da bu sezon ikinci baharını yaşayacak değerlendirmesinde bulundular.